Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi e, bir challenge yapacağız. Yani biz annemle birlikte Migros'a girip e, yani bir alışveriş listesi yapmış annem. Ben bunları alacağım. Bakalım hangi sürede alabileceğim. Süreye bakalım. Bunun ismi de süre challenge. Eğer kısa sürede alabilirsek e, kazanıyoruz. Eğer uzun sürede alabilirsek kaybediyoruz.
Saatine bak şimdi.
Saatime bakıyorum. on altı elli yedi.
O zaman on yedi otuza kadar bakalım bitirebilecek miyiz alışverişimizi. Hadi başlıyoruz.
Bir sepet alalım. Doruk. Sepetimiz nerede?
Sepet kalmamış mı?
Çandır kasada lütfen.
Doruk. Ha, unutmayın.
Kasada lütfen.
Hala araba bulamadık. Ee, listeye bakıyorum şimdi. Kaşar, cips, baklava.
Kaşar yerine gidelim bence.
Bence de.
Zamanı şey bitirmemek için. Kaşarlar burada değildi. Yan tarafta. Oradan başlıyoruz.
Annem artık ezberledi.
Ben ezberlediğim için her şeyi. Do- o, onlarda da indirim var anne, cam. Ama
Annem aynı zamanda da hani indirim yapmaya çalışıyor bu arada.
evet, money, money şey. Ee, kaşar Irmak'cığım, orada ben içim kaşar diye özellikle belirtmiştim. Kaşarlar karşıda.
Lütfen konuşmayın Meryem.
Ah, tamam. Kaşar alanına gel.
Salam.
Evet, siz almadınız ama ben kasada değildim.
Anne.
Kaşar, kaşar, kaşar bulduk. Ah, içim kaşar var.
Oley.
Tamam.
Anne.
Ay açamadım anne.
Anne.
Efendim Çınar'cığım.
Salam da alır mısın?
Yanlış tarafta açtım.
Alayım. İçim kaşar kaç lira?
İçim kaşar yirmi T L.
yirmi ama benim Money'de bunun indirimim olduğu için avantajlı olacak. Zaten en uygunu da o şu anda.
Ben şimdi on bir liraya cips alacağım.
Çınar, çok mu salam istiyorsun?
Ha?
Salamda indirim... Hayır, öyle salam...
Hay hey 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 hey.
Anne. Bir de
Evet.
Salam mı sosis mi?
Salam istiyoruz.
ya papitayı.
Aç bitirde indirim var herhalde.
Alalım.
Alsın.
Ben de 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 de.
Evet.
Ama
E
<laughs>
istiyorsanız bir şey
bir ondan bir bundan hayır ya.
Evet.
Alacağım değil.
Kaç tane aldınız?
İki tane aldık.
Tamam, yeter mi? Ne, et mi hindi mi, baktınız mı ona?
Evet bence. Ee, ay, et.
Tamam, ona dikkat edin.
Evet, Çınar daha demin hindi alıyordu az kalsın.
Ay ya.
Irmak, şuradan süt alalım. Hı, Nesquik süt.
Ay çikolata. Araba kalmamış. Araba kalmamış. Bence ben bunu elimde taşıyamam.
Yarısını Çınar'a ver istersen.
Ya şu
Yarısını Çınar.
Peynir.
konserveden de al.
Hayır.
Nasıl konserve? Gerek ama ben
Ya yarısını dedin, hepsini veriyorsun ya.
çünkü öbür başka şeyleri de ben taşıyacağım.
Ya bu yarısı mı ya?
Hadi peynir alanına gidelim.
Cips şimdi. Anne ben taşıyamıyorum.
Ya.
Bir videoyu durduralım arkadaşlar, araba bulalım.
Anne.
Arkadaşlar e, sonunda Doruk ve Çınar'ı gönderdim. Şimdi alışverişe devam edeceğim. E, kaşar aldım. Cipste sıra. Gelin.
Hadi cipse.
Cipsler ne tarafta anneciğim biliyor musun?
Ben biliyorum, gel birlikte gidelim o zaman.
Arkadaşlar annem ezberledi her tarafı.
Aslında buraya gelmişken peynir alsak, oradan cipse gitsek, peynir yeri burada yakın.
Tamam.
Çünkü peynir var. Neydi peynir? Akpınar mı demiştim.
Ya uzman Bakayım ne demişler. İnek, Arista klasik inek peyniri.
Evet, Arista almamız lazım ama peynirci burada mı? Hadi bakalım.
Arista hangisi anne?
Arista nerede? Aa, şu işte. Bak şu.
Ha, inek peyniri şu.
Ha, ha, sen şey istiyor musun? Yumuşak. Oraya ben yazmıştım. Ezine değil de. Biz Arista inek peyniri istiyoruz.
Ekici peynir. Ekici peynir.
Ee, ekici, bir de ikici alacağız ama küçüğünden. Servis reyonu tüm ezine koyun keçi beyaz peynirleri otuz beş. Tüm hepsi mi otuz beşe düştü? O zaman şey mi alsak, Tahsildaroğlu daha mı iyi?
Babam şey getirmiş.
Fiyat farkı yok gibi bir şey. Ha şey alabilirsiniz ama keçiyle koyun normalde fiyatları çok yüksektir.
Ha. Hepsi mi? O zaman şey, e, bir saniye.
Her şeyi takip etmeye çalışıyor.
Kim?
Sen.
<laughs> Hadi bakalım. İndirim görünce dayanamıyorum da. Onun için biraz konuştum, sizi yormak istemedim.
Şimdi kaşar aldık.
Evet.
Ee, peynirleri aldık. Nesquik süt aldık. Bu arada araba bulduk.
Şeyin, araba buldun mu?
Babam buldu.
Hadi al bakalım peynirlerimizi. Sağ olun. Teşekkürler. Evet, alışveriş. Sağ olun. Aha. Aha. Haydi bakalım. Gelin. Sağ olun. Ne alıyoruz? İçecek bir şeyler. Kola mı?
Cips.
Cipse gidelim hadi. Cipse gidelim o zaman. Aa, ben buzlardan da bir şey alacaktım Irmak. Gelsene. Ee, Doruk için patates almayı düşünüyorum ama yazmıştım en alta.
Ama burada yazmıyor. Ha, ne yazmışsın?
Nereye yazdım? Bir saniye, listem çok karışık da. Patates donmuş diye yazmıştım bak.
Ha, patates donmuş.
Hangisinin fiyatını mı bu-, bulacaksın? Bence şu Super Fresh'inkini al.
Sen bul bence. Bence de bu iyi.
Hadi aç bakalım.
Büyük olan mı küçük olan mı? Bence bu küçük olan daha iyi mi?
Çok küçük. Bence büyüğünü al, siz de yersiniz.
Onu mu alayım?
Aha.
Tamam. Arkadaşımı gördüm bu arada arkada.
Aha.
Aa, turuncu bardak.
Şu fi-, fişler nasıl acaba?
Hangisi? Bence bu daha iyi.
En iyisi şey mi? Super Fresh mi?
Ay ay ay. Gelin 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 gelin. Biz bunun yeşilini aldık. Ve ben dedim neden yeşil aldınız? Şimdi turuncu rengi çıkmış ve ben bunu istiyorum.
O zaman üç.
Ve şöyle bir şey var. Üç tane de almam gerekiyor çünkü bizim okulumuzda bir şey var ama attım. Keşke atmasaydım. Dört tane bunlardan almam lazım.
Aa, attın mı onu?
Attım onu. Hiç aklıma gelmedi.
Neyse. Üç tane al şimdilik bunlardan.
Tamam, şimdi de üç tane aldım. Ay çok mutlu oldum şu an. Bardak. Bardak. Bardakları çok seviyorum.
Turuncu bardak.
Ya ben hiç şey, bir de şey mi alsam, şekersiz mi alsam? Şekersiz alayım.
Ama tadını bilmiyorsunuz ki.
Ben biliyorum, ben daha önce yedim. Ay, evet, güzel ben.
Seviyor musun? Bunlarla ne yapacaksın ki sen?
Ee, bizim okulda e, çevreci okul şeyi var, girişimi var.
Projesi mi?
Evet, projesi.
Tamam.
Yani sonra da başka bir renk alırız belki.
Tavuk da ihtiyacımız vardı ama sen tavuktan neleri seviyorsun?
Tavuk. Kim? Tavuk yazıyor.
İndirimde varmış o.
Pirinç yazıyor. Bak diğer pirinç yazıyor.
Aa, sen şeyi seviyorum diyordun, ondan al istersen.
Kıvırcık. Kola yazıyor. Hangisini?
Aa, şu kanat.
Kanat. Nerede? Bu kanat.
Kanat. Hı hı.
Kaç tane alayım?
Bir tane var herhalde. İki tane mi var?
İki tane var.
O zaman iki tane al.
Ay, et görmekten nefret ediyorum zaten.
Ha, tarihine baktın mı Irmak'cığım? Son kullanma tarihine.
Nerede yazıyor ki? Ha, son tüketim tarihi sıfır bir sıfır üç on dokuz.
Tamam. İyiymiş o zaman.
Bu da aynı.
O da mı aynı? Hadi bakalım. Kapat kapağı.
Etlerden nefret ediyorum. Sırada. Oy bayağı da.
Kapağını kapatmadın şeyin. Baskı uyguluyorum sana da.
Ve bakalım.
Biz aldık turuncu bardak. Hadi.
Sırada cips var.
Hadi cipse gidelim. Ters ters gidiyorsun.
Çünkü gidemiyorum. Ne taraftadır?
Cips şu yanda yanda.
Ne?
Süremiyor musun? Bozuk araba mı bulmuş baban yoksa?
Yani yan yan. Yan yan.
Burası cips alanı. Ne alacaksın cipsten? Bak şu çerezleri seviyor musunuz? İndirime girmiş.
Çerezle hangisi? Hayır, ben çerezle sevmiyorum.
Şunları. Peynir, soğan.
Hiç güzel.
Doritos al. Ay ne kadar pahalanmış cipsler. beş lira olmuş ya.
Bence bir tane Lay's alalım.
Lay's seviyordunuz siz. Nerede o sizin sevdiğiniz Lay'sler?
Oo, ne kadar çok cips var.
Evet ya, burada çok fazla cips var. Şu şey e, patosları falan seviyor musunuz?
Ha bak, bu da chips de güzel. Ketçaplı çok güzel.
Cips o. Emin misin ketçaplının güzel olduğunu?
Ketçaplı gerçekten güzel ama başka ketçaplı varsa bakabilirsin. Çabuk buraya gel. Ketçap hoşuma gidiyor.
Sizin sevdiğiniz yok sanırım burada mı?
Bir tane ketçaplı
Kaç lira? Onun on bir T L'lik olması lazım.
Doritos.
Aa, Doruk şunu seviyor. iki buçuk T L Cheetos'un fıstıklısını.
Bu mu? Bu mu?
Ha ha o. O üç tanesi mi iki buçuk liraymış?
Oo, üçlüymüş. İki buçuk.
Ay çok iyi.
Bunu koyalım hemen.
İki buçuk lirası on bir liralık cips almamız lazım.
Bizim
Money kazanma yollarını şey yapıyoruz da. İki buçuk. Evet, geri kalanını da.
arkadaşlar inşallah şey duruyordur orada hala. O
O kaç lira Irmak'cığım? Fiyatlarına da bak da hesap yapacağız.
fiyatı yazmıyor. Ha, beş liraymış.
O da üç buçuk mu beş mi?
beş liraymış.
Yedi buçuk oldu. on bire tamamlamamız lazım.
Bir tane de klasik alalım.
Ruffles'la Doritos al istersen. Büyüğünü mü alıyorsun?
Büyük almıyor.
Küçüğünü al istersen çünkü ha ha bayatlıyor sonra.
Bundan mı alayım?
Bir tane de Doritos mu alsan yetiyor mu?
Doritos. Bence bu kadar yeter ya.
on bir T L oldu mu?
Bilmiyorum.
on bir T L cips alışverişine üç T L veriyor da.
yedi.
Bence
Bu da beş T L'ymiş. on bir lira oldu. on iki buçuk oldu.
oldu mu? Emin misin?
Evet, on iki buçuk oldu. beş lira bu. beş lira bu. iki buçuk lira bu. Etti on iki buçuk.
Irmak'cığım şu cipsi üç buçuk T L ama biliyor musun?
Hayır, chips bu.
üç buçuk, iki buçuk daha.
Bu klasik boyama.
üç buçuk, dört, beş, altı, on beş tamam.
Cips o tırtıklı ketçap art.
Ay on bir.
Bakın. Ketçap art.
O büyüğü ama. Bu.
Ha.
Bunun için diyor. on bir oldu sanırım.
Ha. Olmuş. Arkadaşlar arkamda battaniyeler var. Şu an o kadar güzel gözüküyorlar ki battaniye.
Hadi.
Ay pipetimiz yok evde. Pipet kalmamıştı.
Emin misin?
Eminim. Ay renkleri çok tatlı. Biz geçen bundan mı almıştık?
En ucuzu hangisiyse mümkünse ondan al.
Bence en ucuzu bu.
beş doksan. Şu aşağıdakiler ucuz.
Ah bu da çok güzel. Ay neyse bir tane daha mı alsam?
Hayır yeterli. Hadi.
Tane elli adet var bunda. Bunda kaç? Ha bak bu da elliymiş.
Ama o daha ucuz.
Ha bu daha güzel. E bunun renkleri çok tatlı. Hadi gidelim.
Ne alıyorsun?
Şimdi sıra hop, bakliyat pirinç.
O zaman direkt gidebilirsin. Çipslerde çok oyalandık.
İnşallah şu bardak, ay bardak diyorum. Şişelerden biri hala orada duruyordu.
Saat kaç bu arada?
on yedi on bir.
Yetişemeyeceksin. Pirinç alanı burada.
Yetişemeyeceğim. Ve video çok uzun olacak. O yüzden ikiye bölebiliriz, haberiniz olsun.
Şu an on bir dakika. Hadi.
Daha az oldu.
Şimdi Irmak'cığım baldo pirinç alacağız.
Bir de ben şey alacağım. Pastil alacağım kendime. Boğazım ağrıyor bu aralar.
Tamam. Burada e, ne yazmışım ben Irmak bakliyatlara?
Sadece bakliyat peyniri yazmışsın.
Ama yirmi T L'lik bakliyata para verdiği için bir tane baldo al, on sekiz yirmi beş.
O zaman nerede?
Migros baldo alabilirsin. Seviyoruz biz onu.
Migros balda pirinç on dokuz lira.
Ha ha. Bir tane de bulgur, indirimli bulgur var mı?
Nerede? Bulgur ne ya?
Bulgurun ne olduğunu bilmiyorum.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Niye yerlerde sürünüyorsun?
Çünkü daha yeni kalktım.
Şurada da bulgurlar var. Ya şehriyeli şunu seviyorsunuz siz. Duru'nun
Ha, seviyor muyum?
erişteli seviyorsunuz bak. Değil mi?
Evet.
Ama bu kepekli mi normal mi? Şehriyeli pilavlık bulgur.
Bulgur.
Tamam. yirmi liralık da şey aldık mali kazanmak için. Şimdi sırada ne var? Unlara bakalım mı? Kaç liraya düşmüş?
yirmi lira oldu mu emin misin?
Aha.
Tamam.
Onlar, onlar çok pahalı.
Bunlar mı burada yazıyor mu?
Ay bizim evde pudra
Şöyle yazıyor.
pudra şekerimiz de kalmamıştı ama burada yok sanırım.
Var, burada pudra şekeri de yazıyor.
Pudra şekeri ama burada değil.
Ha, burası makarna, ketçap, bakliyat, çorba, un, puding bölümü.
Hadi.
Hadi gidelim.
Ne yazıyor şimdi?
Ne
Bisküvilerde şey yazıyor sanırım.
İndirim mi?
Yana da yana gidelim.
Bu arada slime'lar hala çantamda, eğer izleyenler varsa o videomuzu evde açacağız eve gittiğimizde. Bugün dört video birden çektik.
Hadi. Buradan şimdi çikolata, gofret, bisküvi alışverişi var.
Zor gün.
sekiz, ay burası değil ama bir yan.
Ay anne. Burası da değil bence. Ama burası.
Burası çikolata, e, gofret, bisküvi.
Şekerleme bisküvi.
Babam bisküvileri çok seviyor değil mi?
sekiz, tek seferde sekiz T L ve üzeri bisküvi kek gofret alışverişinize üç money
Bak iki tane aldım sana. Hem pembe mavi aldım hem pembe aldım.
üç T L.
hediye.
Biz de onun için zaten.
Tamam, oraya olabilir miyim?
Oraya çok pahalı ama.
Ama çok lezzetli. üç doksan beş T L.
Nerede? Aa, indirimde mi?
Hayır.
Değil.
Ama bu indirimde çikolatalısı.
Onu seviyor musun?
Ben onu sevmiyorum. Keşke onun büyük olsa onu.
Tamam, hangisini seviyorsan al o zaman hadi.
Bunu seviyorum. Bir tane alayım mı?
Al.
Teşekkür ederim. Çünkü Oreo'yu çok seviyorum.
Başka? Çubuk krakerimiz yoksa.
Şu an aslında sınır doldurduk ama.
Çubuk krakerimiz. Çubuk kraker aldık.
Ben bir de brownie alabilir miyim?
Al. Al.
Ay bu değil, şunlar. Ben kek mi alsam acaba? Bilmiyorum ne alacağım şu an. Ay şu albenilerden alabilir miyim? Ay.
Al.
Ne kadar alayım? Bar kek ve bunlar çok lezzetli. Üç tane mi alsam?
Üç tane yeterli bence.
Bence de. Brownie'den de üç tane alayım.
Tamam, ondan da üç tane al.
Bizim asıl amacımız üç almak. Çünkü hani Doruk, Çınar, ben üç kişiyiz.
Evet.
Hepimize birer tane.
Hı hı. Başka şey
Ya yerim.
ne olmuş?
Üstlerinde artık hayvan şekilleri var. Çok tatlı.
Evet, çok güzel.
Zebra var, zürafa var, fil var, aslan var.
Seviyor musun sen onu?
Hem de nasıl?
Kinder'i?
Bu çok güzel. Dört tane alabilir miyim?
Hayır, üç. Üç tane.
Ama hangisine kıyayım ben bunlardan?
Bir tanesini seç bakayım.
Hepsi de farklı ya. Zaten farklı dört tane var. Birini bölüşürüz. Hadi ne alır.
Neyse tamam hadi.
Oley. Hiçbir hayvanı ana. Hiçbir hayvanı geride bırakmayın.
Hangisinden şey yapacaktık? Ee, ben Doruk'un sevdiği bir şey almak istiyorum. Şu Probis'i Doruk yiyor muydu?
Hangisi?
Probis.
Hayır demiyorum.
Çoko, Çoko Prens alsana bir tane de Irmak.
Yani.
Bence e, bu videoyu sonlandıralım Irmak.
Evet.
İkinci de- devam videosu çekelim, olur mu?
İkinciye devam ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar ikinciyi de izleyin çünkü çok uzun olmasını istemiyoruz.
İkinci videoyu izlemeyi
Tamam, görüşürüz.